Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Ha? Sen bize ah, mi koyuyorsun? al kırdım kırdım. Al. Mesela basma dedim. <laughs> Ananı siktim çocuğu. Senin o hücum mektebin amına koy atma. Sikik. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Budist Bay Mardinli serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun. Orospu çocukları. Atmış hey, ile hey, hey. anana gol sopası koyarım. Deliği tutturmak için amını oyarım. Memeleriyle beatbox yaparım. Bacını tutsam amına koyarım. Atmış istidayla rotaride geldi bacının eteğini dalıp da Doğada bir kara 63 stayla anana kayacağım vallahi Tam bir kurt burada sokacak bacına Bir an stili bela sikecek ananı Toprak altı mezarda Mardinli serseri bacına sokacak Ananı adra adra Ulan orospu çocukları Mardinli serseriye dizme attınız Başınıza büyük bir bela açtınız Analarınız orada burada olmuş fahişe Sonra getiririm biz de sikelim Para kazandıralım size 63 stayla senin ananı bacını Karını kızını halanı teyzeni Dayını dedeni nineni ki bebe ni emesen arkadaşını hürriyədən hüryədən ilimini bilimin dilimini birası dili belə anana qayaraq siksin 60 istilə azı qız yatafdı bu topa texmə azı şutlu xam bəv 90 ağalə mil qız yata xatan yola və küçükü karat çova qırış rotaridə dədə azı qız xatanam sən bir körtən də məni əvə qız xata yatanı birası dili belə bacına sossu Şu üstü anana at yarra o koyarım Gerekirse başına biner ol dağıtarım Denizde kumananda minge yerim o mingeyi sindire sindire 63 şu Ben tam bir kör Viran sikili belanın yeğeni Senin başını çıktığı yere sokarım Orası bu çocuk bir daha dayıma laf atarsan var ya Alayınızı sikerim lan Orası bu çocukları 63 şu Ananın amına ağaç diker Gölgesinde var ya Bazınızı dikerim orası bu çocukları